Dünya gündeminden merhaba. Kuzeyde yaşanan iki kuzey komşumuz arasındaki gerilim küresel gündemde de üst sıralarda yer alıyor. Bu ayrışma aynı zamanda Ukrayna ve Rusya ile sınırlı kalmıyor. Avrupa içerisinde de yankılanacak şekilde özellikle Almanya'nın öne çıktığı bazı dinamikleri, soru işaretlerini beraberinde getiriyor. İngiltere, Ukrayna politikasında Ukrayna yanlısı olarak net bir tutum alırken Fransa Avrupa Birliği'ni öne çıkartmaya çalışıyor. Öte yandan hem A B D medyasında hem de kapalı kapılar ardında Almanya'ya dönük sert eleştiriler geliyor. Almanya basınına yansıyan son haberlere göre Almanya Ukrayna'ya yaklaşık beş bin tane mihver göndermeye karar verdi. Almanya'nın bu askeri sevkiyatı bile başlı başına bir komedi olarak görüldü ve yeniden eleştirilmesine neden oldu. Peki Almanya ne yapıyor? Avrupa'nın ekonomi motoru, Rusya ile özel ilişkilere sahip, NATO içerisinde yer alan bu ülke zaman zaman hem Avrupa içerisinde hem de A B D'de eleştirilerin odağında yer alıyor. Profesör Doktor İlhan Uzgel'le birlikte bu hafta Avrupa'da Almanya sorunu olarak görülen yeni hükümetin işbaşı yaptığı Berlin'de biraz onların durumunu, Almanya'nın küresel siyasette, bölgesel siyasetteki yerini ele almaya çalışacağız. Hocam merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Hocam, Ukrayna kriziyle birlikte ülkeler yavaş yavaş konumlarını, ellerini belli etmeye başladılar ama eleştirilerin odağında bir ülke var. Avrupa Birliği'nin ekonomi motoru dediğimiz, bel kemiği dediğimiz ülke diğer ülkelerden ayrışıyor. En azından sert eleştirilere muhatap oluyor. Washington Post'ta geçtiğimiz hafta Almanya de facto olarak Rusya'nın müttefiki olarak e, tanımlanmıştı. Buna dönük eleştiriler var. İsterseniz biraz Almanya'ya bakalım. Almanya ne yapıyor hocam? Neden böyle davranıyor?
Evet, ben de şeyle şöyle başlayayım. Wall Street Journal'da hani aslında Türkiye yaptıkları muameleyi yapmaya başladılar. Hani e, hani Türkiye bir şey mi, müttefik midir falan. Şimdi Almanya'da Wall Street Journal'ın hani bir şeyi vardı, bir haber analiz e, başlığı. Almanya güvenilir bir müttefik midir? Nein. Hani cevabını da Almanca veriyor. Hani hayır diye. E, yani şöyle bir sorun var tabii. Şimdi Almanya İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra bir hani boynu bükük e, bir ülke olarak, yani politik olarak, stratejik olarak, ideolojik olarak çok baskılandı. E, Yani ne zaman Almanya güçlense, dış politikasına etkili olsa, mesela asker, yurt dışına asker gönderme, göndermeme meselesi falan şey de çok kritik bir şeydi. Yani Almanya, yani şöyledir, bu siyasi tarihte falan da, yani işte Almanya mı Avrupalılaşacak, Avrupa mı Almanyalılaşacak e, ikilemi önemlidir. E, dolayısıyla da bir tedirginlik de oluyor. Yani Almanya çok güçlenince tedirginlik oluyor. E, Almanya dış politikada etkin olunca bir tedirginlik oluyor Avrupa'da. E, ve Almanya genelde buna uydu. Fakat temel sorunu şu. E, güçleniyor. İktisaden çok güçlü bir ülke. E, fakat e, Amerika'nın e, dümen suyunda gitmek zorunda kaldı. Çok uzun yıllar, bütün Soğuk Savaş dönemi boyunca ve aslında Alman dış politikasının hani temel noktalarından bir tanesi bu e, Amerika'yı e, gölgesinden çıkabilmek, biraz kendi e, ayaklarına üzerinde durabilmek, hani günümüzdeki moda deyimle stratejik bir otonomiye sahip olmak. Bunu da Avrupa üzerinden yapmaya çalıştı. Hatta e, Almanya böyle çok direkt doğrudan Amerika'yı karşısına alamazdı. Mesela iki bin üç Irak işgaline itiraz etti Almanlar.
Evet.
Orada bile Fransa'nın arkasına saklanarak genelde hani şeydir, hani Avrupa'da hani Amerika'ya kafa tutan ülke Almanya değil hep Fransa olurdu.
Tabii.
Almanlar da işte onun arkasında hizalanırlardı falan ve bu iki binlere kadar böyle devam etti aslına bakarsan. Almanya dış politikada hep düşük profilli kaldı. Mesela Alman, ben derslerde falan sorardım. Mesela iki binlerde de hani mesela yüksek lisans, lisans öğrencisi zaten bilmez de hani mesela Alman Dış, Dışişleri Bakanı kim der? Hiçbir bilen çıkmaz, hiçbir yerde bilen çıkmazdı.
Evet.
Ee, şey değildi. Ama şimdi mesela öyle değil yani iki binlerden itibaren Merkel'le falan biraz daha hani bu şey oldu, Almanya ağırlığını koymak istedi küresel siyasette. Bunu da belli bir denge içinde tabii yapmaya çalışıyor fark ettiğim gibi. Şimdi ikinci boyutu o da Almanya'nın ekonomisiyle ilgili. Yani tabii ki herkes biliyor ezberimizde işte Alman disiplini, işte şey, sanayisi falan. İkinci kuşak sanayidir hala şey Almanya. Yani küresel iş bölümünde Almanya bilişim teknolojisinde birinci ligde değil. Hatta Çin daha iyi.
Evet. Tabii.
Almanya biliyorsun hani şeydir, otomotiv, dünyada en çok e, otomotiv ihracatı yapan ülke Almanya ve kimya sanayi, bu da işte aşağı yukarı aslında on dokuzuncu yüzyıl, yirminci yüzyıl teknolojisidir.
Tabii.
Yani mesela Alman cep telefonu yok, Alman bilgisayarı yok falan.
Tabii.
Hani.
Buzdolabı, beyaz eşyada daha çok daha bilinir.
Ve evet, evet daha şeydir, sana, sanayi, klasik sanayi e, ülkesidir Almanya dediğim gibi. İşte makine, otomotiv ve kimya sanayinde çok e, önemlidir ama e, birazdan geleyim hani şeye, yani bu ekonomi boyutu önemli çünkü Rusya ile ilişkiler Avrupa içindeki e, konumu açısından da hani bence çok kritik. Yani birçok şeyi e, bu Almanya'nın iktisadi yapısı yani dış politika bağlamında hani çok önemli bir yere sahip. O, orayı açmamız gerekecek.
Evet. Ee, hocam dediğiniz gibi bu ekonomik güç olma, daha böyle kalkınma hamlelerini de andıran aslında dijitalizasyondan ziyade e, dayanıklı ev eşyaları, araba endüstrisi ke, keza bununla ilgili hep böyle e, sosyal medyada falan şakalar döner. İşte bir Çin arabası yaparlar, hani bisiklet çarpar <laughs> alır, bir Alman arabası yaparlar, hani bina böyle yerle bir olur, araba hani durur falan. E, ama hani Almanya aynı zamanda Avrupa'da özellikle Avrupa Birliği'nin önemli e, katkı verenlerinden, hatta e, ciddi anlamda ayakta tutan e, mekanizmalarından birini üstleniyor.
Öyle, öyle tabii.
Hatta işte o nedenle Avrupa Birliği'nin Merkez Bankası da hani Almanya'da e, yer alıyor, hani o ekonomikte.
Frankfurt.
E, tabii bu beraberinde sizin de söylediğiniz gibi ister istemez küresel ilişkilerini, bölgesel ilişkilerini de e, şekillendiriyor. Bu adreslerden bir tanesi de e, Rusya. Almanya için Rusya önemli bir pazar. E, Rusya için Almanya önemli bir ortak. Almanya'nın en önemli işte alanlarından bir tanesi otomotiv. E, Rusya'nın e, memnuniyetle karşıladığı e, fabrikaları orada yer alıyor. Keza aynı şeyi Türkiye için de hani söyleyebiliriz. Ee, özellikle otomotiv endüstrisine sağlamış olduğu iş gücüyle de oradaki işte istihdamla, istihdamla e, ekonomik katkısı dikkat çeken bir ülke ama Rusya'nın enerji devi olmuş olması da Almanya şirketleriyle Rusya enerji şirketleri arasında özel bağları beraberinde getirdi. Örneğin Almanya'nın en önemli enerji şirketlerinden E On, iki bin on yılına kadar Gazprom'un tek yabancı hissedarlarından bir tanesiydi. Yönetim kurulunda yer alacak kadar etkiliydiler. Keza Gazprom'un Almanya'da Wintershall gibi şirketlerde payının olduğunu biliyoruz. Kayıt altında bunlar. Dolayısıyla sanki bu Almanya'nın o ekonomik karakteri, ekonomiyi önceleyen yaklaşımı şu anda biraz Rusya konusunda onu zorluyor gibi de.
Evet, yani şöyle bir durum var. O kaldığım yerden devam edeyim. Şimdi Almanya bir yani üretim makinesi aslına bakarsan. Hani fakat aynı zamanda tabii Almanya ürettiğini satmak zorunda ve şöyle bir özelliği var. Mesela Amerika'dan farklı olarak dış ticaret Almanya'nın ulusal geliri içinde çok yüksek paya sahip. Yani mesela Amerika için yani yirmi iki trilyon dolarlık bir ekonomi, işte ihracatı bir buçuk trilyon dolar falan. Aslında küçük. Almanya için öyle değil. Yani e, Almanya bir nokta üç trilyon dolarlık ihracat yapıyor.
Evet.
İthalatı bundan biraz daha az biliyorsun. Almanya dış ticaretinde fazla veren bir ülke. üç yüz milyar dolar kadar fazla veriyor.
Tabii.
Şimdi bunu satarken aslına bakarsan en büyük pazarı e, Almanya'nın Amerika ve Avrupa Birliği, diğer Avrupa Birliği ülkeleri.
Evet.
Ya ilginç bir şey, ben bu verilere baktım. Evet, Rusya ile bir ticaret var ve önemli. E, fakat yirmi yedi milyar dolar civarında.
Tabii.
Yani bir nokta üç trilyon dolarlık <laughs> bir ihracat şeyi var, rakamı var.
Evet.
Rusya aslında şey değil, oran olarak ya yüzde iki buçuk falan oluyor galiba.
Küçük bir şey yani. Evet.
Ee, ama çok şey dengeli dağılıyor biliyor musun? Yani ilginç bir şey. Mesela yüz, yüz milyar dolar, yüz sekiz milyar dolar falan Amerika ihracatı. Hatta İsviçre Rusya'dan daha iyi bir pazar. Ee, Polonya falan, yani oralara daha fazla ihracat. En çok tabii Amerika'dan sonra Fransa ve şey geliyor, Çin geliyor şey için. Ama yatırım açısından çok önemli. Az önce belirttiğin gibi yatırıma çok yatırımı var. Yani yaklaşık beş bine yakın Alman şirketi var. Hatta galiba bu iki bin on dörtte Kırım krizi olunca falan Siemens şeyi genel işte C E O'su anında şeyde Moskova'da. Yani şeye ya şöyle bir de o motorun yani Alman Alman şeyi endüstriyel motorunun diyeyim hani genel olarak o makinenin çalışabilmesi için enerji tabii çok kesintisiz olması lazım.
Evet. Evet.
Bakın görüyorsunuz üç günlük bizde kesinti, bazı fabrikalar kapattı. Seramik fabrikası diyor ki fırın hani soğursa bir daha biz bunu ısıtamayız diyor falan.
Tabii.
Hani o şey kesintisiz çalışmalı. O yüzden de oraya hiç dokunulmasını istemiyor Alman endüstrisi ve şeyin e, bu Rusya ile yakınlaşmada, yani Rusya'nın kollanmasında e, Alman burjuvazisinin e, ki şey biraz daha hani yerel şey bir daha ulusal nitelikleri e, ağır basan bir e, burjuvazi şeyi e, hükümeti çok ittiriyorlar ki orada da biliyorsun işte biz bu siyasi tarihte anlatılan Ostpolitik, yani Doğu politikası, hatta günümüze, günümüze kadar işte Schröder bunun çok şeyidir ama e, corrupt şekli tabii, yani başbakanlıktan gidip hani Gazprom'un <laughs> şeyi olması, e, yönetimine girmesi.
Evet. Hı hı. Neredeyse temsilcisi ve yöneticisi olması, evet.
Evet, yani bu, bu çok feci bir şey tabii.
İyice yakın bir vekil oluyor.
Ee, sonra işte şey e, devamında Merkel'in ve günümüzde de şeyin Scholz bu geleneği devam ettiriyorlar ki Merkel biliyorsun hani merkez sağ olduğu halde yani Almanya'yı e, çok dokunmuyorlar. İkincisi Almanya tipik bir şeydir. Yani real politik ustası. Bunu öğrendiler. Yani böyle alttan sinik e, Amerikanlıların hani literatürdeki şey kavramla free rider'dır, beleşçidir Almanya. Yani Amerikan sistemi kurulu düzenin içinde işini çok güzel götürür.
Trump'ın kızdığı kadar var diyorsunuz yani hocam.
Yani ço- çoğu tabii yani şöyle söyleyeyim, Amerika kirli işlerini yapıyor düzenin. Almanya bunun içinde şey yapar. Kendi hani ben biz ihracat yani bir ihracat yapmak zorundadır Almanya.
Tabii.
Yani çok, çok büyük bir üretimi var ve bunu dünyaya satmak zorunda. O yüzden de hani bu Amerika'ya çok atfedilen şey var ya, efendim işte Amerika demokrasi diyor ama e, diktatörlerle de gayet iyi ilişki kuruyor bilmem falan. Almanya bunu demiyor bile. <laughs>
<laughs> Tenezzül bile etmiyor. Evet.
Evet, yani biz böyle demokrasiye önem verir falan demiyor. Bütün otoriter liderlerle falan arası gayet iyi.
Tabii.
Bakınız Merkel, Putin'le gayet iyiler.
Tabii.
Erdoğan'la gayet iyiler. Hiç bozmadılar ve Avrupa Birliği'nin politikasını, Türkiye politikasını şekillendirdi Merkel. Yani bir anlaşma yaptı, onun üzerine oturdu. Siz içeride ne yaparsanız yapın dedi. Yani Almanya bu açıdan e, ya bu real politik hikayeyi zaten hani çıkı çıktığı yerdir e, aşağı yukarı.
Evet.
E, çok, çok iyi e, biliyor ve uyguluyor. Şimdi yavaş yavaş istersen şeye doğru da e, gelebiliriz. Hani bu Doğu politikasının hani izini ta, hem takip edebiliriz hem de Ukrayna e, kısmına da e, biraz geçebiliriz.
Evet. Dediğiniz gibi hocam bu e, kesintisiz enerji kaynağına sahip olmadı. Almanya yönünü aslında hani uzun süredir Rusya'ya dönmüş vaziyette. Sadece e, yenilenebilir kaynaklarla şimdi Yeşillerin de olduğu koalisyonda kendi içlerinde bir alternatif yaratmaya çalışıyorlar ama örneğin e, dün Gazprom'dan yapılan açıklamada Almanya'da Kuzey Akım ikinin devreye girmesi için e, bir şirket kurulması gerekiyordu. İşlemin tamamlandığından bahsettiler. Yani burada bir sıkıntı yaşamadıklarını söylediler. Çok böyle perde altından, yani Ukrayna'ya bir şey yaparsanız Kuzey Akımı iki unutun falan dediler ama kendileri bile kendi söylediklerini duydu mu ondan emin değilim. Ta ki Moskova'ya ulaşsın o tehdit. Ee, şimdi hocam tam da bu noktada gerçekten hani dün sosyal medyaya yansıyan beş bin mihver gönderme, <laughs> hani bu kritik katkıyı nasıl yaptı çok merak ediyorum. Hani ne düşünüp göndermeye karar verdiler ama e, Ukrayna konusunda peki ne yapacak bu bu kadar reel politik bakan bir e, Almanya?
E, akıllıca hareket ediyorlar. Bir tabii şöyle bir ayrım oldu. Yani Amerika, İngiltere bir tarafta. Bu sefer de şöyle, e, genelde dedim ya e, Almanya Fransa'nın arkasına saklanırdı. Şimdi Fransa Almanya'nın arkasına saklanıyor. E, Bir tarafta Amerika, İngiltere, bir tarafta Almanya, Fransa ve Rusya. Yani biz bu Rus ikisinin arasında olalım diyor. Yani tam olarak yani bu Anglo-Sakson şeye, bloğa birebir dahil olmuyor. Ama Almanya şunu söylüyor. Yani biz artık hani büyük bir şeyiz, ekonomiyiz. Dünya siyasetine daha fazla yer istiyoruz. Tıpkı Rusya gibi. Biz sizin yani şeyden, dümen suyunuzdan gitmeyeceğiz diyor. Yani ben Almanya, ben Japonya ve Güney Kore değilim demek istiyor aslında bakar. Bütün hikaye aslında bunun üzerine kurulu. O yüzden de bu stratejik otonomi tartışmalarını biz hani çok fazla duyuyoruz. Avrupa Birliği'nin bilmem işte belge yayınlıyor falan. Ve bunu da İngiltere gittikten sonra Fransa ile birlikte yapmak istiyor. Ama Fransa'nın da başka sorunu var. Bu sefer Almanya'nın çok şeyinde kalıyor. Ee, gölgesinde kalıyor falan.
Gölgesinde kalıyor ve etkisinde kalıyor.
Şimdi Rusya ile Rusya'yı kolluyor bir defa Almanya. Bunu, bunu çok açık söyleyelim. E, askerileşmesini istemiyor bu krizin. E, çok tuhaf şeyler oldu. Mesela İngiltere biliyorsun işte Alman hava sahasını kullanamadı Ukrayna'ya e, silah gönderirken ya da Litvanya mıydı e, şey gönderecek.
Tabii. Estonya. Estonya'ya izin vermedi.
Estonya'ya izin vermedi. E, kendi ürettiği e, o işte howitzer toplarının e, Ukrayna'ya gönderilmesine, satışına izin vermedi. Yani bu burada da şeyi düşünmek lazım. Yani Türkiye'nin böyle bir politikası yok yani kim, hani kim alırsa alsın hani silah satayım istiyor Türkiye falan. E, dolayısıyla da şimdi bir, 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 bir diğer sorun, yeni bir hükümet var. E, ve ilk dış politika şeyi, sınavı bu.
Evet.
Şimdi orada da çok enteresan bir yol izliyorlar.
Kesinlikle.
Bir iki başlılık görünüyor ki Almanya'da bu koalisyon hükümeti olduğu için bu oluyor. Yani dışları dışları şeyde Yeşiller'de e, yani başbakan şeyden hani sosyal demokratlardan Scholz. Scholz şeyi devam ettiriyor. Bu eski geleneği devam ettiriyor. Ee, Dışişleri Bakanı ise e, genç bir kadın ve biliyorsun şeye gitti işte çok böyle şey bir görüntüydü. İşte bilmem kaç on yedi yıllık Dışişleri Bakanı iyice şey olmuş artık hani tırnak içinde bu işin <laughs> kompedanı olmuş bir Lavrov.
Kurdu olmuş.
Evet, şey bir dış politika şeyi ustası Lavrov karşısında daha iki aylık hani kırk yaşında kendinden neredeyse otuz yaş genç bir yeni taze şey burnunda Dışişleri Bakanı.
Evet.
Ama işte orada da şey görüntü yani çok hani magazinel kısmı belki ama hani çok sert bir şeyi var Alman Dışişleri Bakanı'nın, böyle hani soğuk tak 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 cevap veren bir yani şey dengesini korumaya çalışıyor. Bakın biz Yeşilleriz, Rusya'ya çok yakınlaşmıyoruz falan ama hikaye tabii ki çünkü Alman dış politika yani burada bir iki başlılık gibi gözüküyor ama yani bir tarafta Yeşiller Rusya'ya karşı daha sert olunması gerektiğini ama şeyde e, hatta Alman Başbakanı'nın Scholz'un açıklaması var. Yani bu Kuzey Akım iki ticari bir şeydir, karıştırmayalım diyor. Hani politize etmeyelim gibi bir ifadesi var.
Tabii. Evet.
Kardeşim yani bu bunun şeyin e, dış politikayla ekonomik ilişkileri bu kadar ayıramıyorsun. Sen şunu söylüyorlar.
Tabii.
E, Almanya şey Rusya işgal ederse hani Kuzey Akım iki daha şeye geçmedi, uygulama başlamadı, hani faaliyete geçmedi. Dolayısıyla onu biz masada duruyor yani onu da iptal edebiliriz gibi. Tersinden yani Almanya kullanıyor şeyi e, koz olarak akımı.
Evet.
Bir de şöyle bir şey var. Tabii bu iki bin on dörtten sonra yaptırımlar uygulandığında falan e, yani şöyle Ruslar şunu bil, öğrenmiş yani Putin falan bunu iyi öğrenmişler. Yani Almanya'nın e, şeyini iyi biliyor. Çok başarılı bir politik, onu söyleyeyim. Yani Rusya'nın ve asker yığarak ve hiçbir şey yapmadan yani Ukrayna sınırına asker yığarak dağıttı şeyi, Batı sistemini, bütün arızalarını, e, zaaflarını ortaya çıkardı tabii, tabii.
Evet. Kesinlikle. Bir de yani hocam şey işte dün işgal su yüzüne çıkarıyor. Kesinlikle yani böyle şey çok ilginç işte işgal haritaları paylaşılıyor, iki ülkenin askeri kuvvetleri işte böyle karşılaştırılıyor falan. Ee, birazcık hani sizin de söylediğiniz gibi Rusya'yı ve Putin'i tanıyanlar gerçekten hiçbir şey yapmadan hani dediğiniz gibi sadece asker yığarak oraya bütün hani gündemi domine ettiği gibi hani şu anda böyle e, büyük ihtimalle onların hani o yek vücut olamamalarını, o ayrışmaların perçinlenmesini de e, sakin bir biçimde izliyordur diye düşünüyorum.
Öyle yani yaptırımlardan da faydalanıyor Almanlar. Baktım ben, biliyorsun yaptırım olunca ruble değer kaybediyor bizimki gibi yani <laughs> bu sefer Alman, Almanlar daha fazla yatırım yapmaya başlamış Alman şirketleri çünkü ucuzlamış yani ve bu işte kuzey, kuzey akımı yapıyor şey e, yani ona razı oluyor ve onun karşılığında Alman şirketlerine daha geniş imkanlar tanıyor.
Tabii. Evet.
Onun için kuzey akıma da çok şey sarıldı Alman e, iş dünyası.
Tabii.
Hani,
Evet, aynen öyle.
e,
Taşeronlukları da vardı. Ana e, şeyde de yer aldılar. Wintershall üstünden de yer aldılar. Yani hattın inşa konsorsiyumun içindeydiler. E, ve büyük ihtimalle bu süreçte de şu anda şeyi konuşuyorlardır. Hani Gazprom'la bazı gaz sahalarında daha fazla Alman şirketlerine alan açılması, paye verilmesi. E, dün İtalya hani e, yani bu hafta içerisinde İtalya oraya gitti ama büyük ihtimalle Almanya onun önünü e, almıştır, şeyini yapmıştır, pazarlığını. Böyle şey gibi de oluyor hocam, sanki birileri gerçekten krizi fırsata çevirmiş gibi.
Öyle, öyle. Ee, yani bu dediğim gibi Rus diplomasisi burada gayet iyi bir iş çıkardı. Yani işgal etmese bile işgal etmiş gibi oldu. Çünkü ya işgal edecek bir şey yok aslında bakarsan. Fakat şu da var yani bu hani Rusya'yı kollayan yaklaşımlarda şu var. Efendim Batı kışkırtıyor falan, ya kışkırtan bir şey yok. Ukrayna e, ordusu çok zayıf. E, Ukrayna Rusya'ya saldıramaz.
Evet.
Yani Donbas'ı alamıyor.
Kesinlikle.
Kendi kendi ülkesindeki bir toprağı kontrol edemiyor e, Ukrayna ordusu. Dolayısıyla da E, şimdi Gürcistan'a girmiş iki bin sekizde, işte iki bin on dörtte Kırım'ı ele geçirmiş Rusya. yüz bin tane asker ağır silah sınıra dayarsan, her gün şeyde bir Belarus'ta bir Kırım'da tatbikat yaparsan e, E, tabii ki işgal edecek mi sorusu gündeme gelir. Yani bu bunda da hani şey demeye gerek yok. Burada bir real politik üzerinden bir oyun yaşanıyor. Bir güc, gücünü test ediyor. Çin nasıl bir tepki verecek ona bakıyoruzlar. Hani Amerika acaba ne kadar direnecek, işte Almanya ne yapacak ve bunları gördüler. Hani şey NATO içinde bir bölünme oldu. Almanya'nın düştüğünü hani denklemden e, fark ettiler. E, dolayısıyla da bu bir şey, yani ciddi bir oyun.
Evet.
Yani şucu bucu olmaya gerek yok burada. Bir emperyalist mücadele var. Hani çok hani bir adını koyacaksak Rusya bunun dışında değil.
Evet. Ben gerçekten hani Kremlin dediğiniz gibi.
Yani Rusya karasal bir emperyalist e, güç olmaya çalışıyor.
Evet.
Hani küresel değil, hani kendi bölgesinde emperyalizm yapmaya çalışıyor. Amerikalılar da bunu görüyor ve buna karşı pozisyon almaya çalışıyor. Yani Amerika zaten Amerika'nın yayılmacı olduğunu, hani Rusya sınırına hani dayandığını falan NATO aracılığıyla hani bunları biliyoruz zaten.
Evet.
Hani bu yeni bir şey değil.
Evet.
Dolayısıyla da hani şey buradan şimdi şu an şey bir ara bilanço çıkartırsak hani Rus diplomasisi başarılı çıktı. Almanya eski tas eski hamam devam ediyor.
Evet, Almanya ve İtalya şu anda hani biz buradan ne kazanç ede-, elde ederiz şeklinde bir, e, davranışa doğru. İtalya zaten Moskova'ya giderek hani niyetini belli etti. Teşekkür ederiz hocam. Özellikle bu Almanya ne yapıyor, Avrupa'da Almanya sorunu e, <laughs> sürecini hani açıklıkla bize izah ettiğiniz için.
Sağ olun.
Profesör Doktor İlhan Uzgel'le birlikte bu hafta Almanya'nın Avrupa içerisinde uygulamış olduğu siyaseti, bunun Rusya ile ilişkisini, aslında genel olarak Almanya'nın İkinci Dünya Savaşı'ndan günümüze kadar uygulamış olduğu politikalarla şu anda uygulamış olduğu siyaset arasındaki uyumu, Almanya'nın askeri çatışmalara, kendi bölgesindeki çatışmalara nasıl yaklaştığını, bunu hangi gözlükle ele aldığını ve burada özellikle ekonomi ve enerjinin öneminin altını çizmeye çalıştık. Bizi izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.